Hadi be.
Yok. Sağda, sağda, sağda.
Çek sen çek.
Sağa git, sağa git. Sağa git. Sağda mı? Ay maşallah. Ay maşallah, maşallah.
Evet, kepçesiz çekiyoruz.
Bir buçuk kilosu rahat var. Ay maşallah.
Ne kadar bu ya?
İzmir Surf Casting Akademi her yerde arkadaşlar.
Bir iki yüzü falan var ya.
Ay maşallah, maşallah.
Evet, kepçesiz bu kadar oluyor.
Kepçesiz bu kadar.
Tutacağım mı?
Yok ya.
Ha, hem balığa geliyor hem tutma. Abi hangi balık?
Tam çupra. Ay maşallah.
Nerede kalmış?
Oğlum bu kaç kişiyi doyurur lan?
Bu bir kişiye tam yetiyor.
Yine iş yapmıyor dedik ama. Ay maşallah. otuz Mayıs arkadaşlar bugün.
Oğlum kepçesiz çıkartıyoruz ha. Görüyorsun değil mi?
Kepçesiz çupraları alıyoruz.
Adı, adı ne bunun?
İşe bakar mısın ya?
Çupra mı?
Hacım.
Grubumuza hayırlı olsun arkadaşlar.
Pense var mı sende? Ne yapayım?
Ya çıkmıyor mu?